Harry Potter'ın, Katniss Everdeen'in ve Frodo'nun eskiden kalma efsanelerdeki kahramanlarla ne gibi ortak noktaları var? Ya size aynı kahramanın varyasyonları olduğunu söyleseydim, buna inanır mıydınız? Joseph Campbell inandı. Tüm dünyadan efsaneler topladı ve onlarca hikayeyi tekrar tekrar anlatan ve her birinin nasıl tek bir efsaneden geldiğini gösteren ya da kahramanın yolculuğundan bahseden Binlerce Yüzlü Kahraman isimli bir kitap yayınladı. Peki kahramanın yolculuğu ne? Bunu bir döngü gibi düşünün. Yolculuk kahramanın sıradan dünyasında başlayıp yine orada bitiyor. Ama macera bilinmedik, özel bir dünyada geçiyor. Yol boyunca bazı kilit olaylar var. En sevdiğiniz filmi ya da kitabı düşünün. Bu şablona uyuyor mu? Mevcut durumda başladığımız yer burası. Saat bir. Maceraya sesleniş. Kahraman gizemli bir mesaj alır. Bir davetiye mi? Meydan okuma mı? Saat iki. Destek. Kahramanın biraz yardıma ihtiyacı var. Muhtemelen biraz daha yaşlı, biraz daha bilge birisinden. Saat üç. Ayrılık. Kahraman normal güvenli yuvasının eşiğini geçer ve özel bir dünyaya ve maceraya adım atar. Artık Kansas'ta değiliz. Saat dört. Denemeler. Kahraman olmak zor iştir. Kahramanımız bir bilmeceyi çözüyor. Bir canavarı öldürüyor. Tuzaktan kaçıyor. Saat beş. Yaklaş. Ateşten gömleği giymenin zamanı. Kahramanın korkulu rüyası. Saat altı. Kriz. Bu kahramanın en karanlık saati. Ölümle yüzleşiyor ve muhtemelen ölüyor bile. Sırf yeniden doğabilmek için. Saat yedi. Hazine. Sonuç olarak kahraman değerli bir şey talep ediyor. Özel bir onay ya da güç. Saat sekiz. Sonuç. Hikayeler arasında bu kısım değişebilir. Canavarlar kahramanın önünde diz çöküyor mu? Ya da o özel dünyadan kaçarken onu mu kovalıyorlar? Saat dokuz. Dönüş. Tüm bu maceradan sonra kahraman sıradan dünyasına döner. Saat on. Yeni hayat. Bu macera kahramanı değiştirmiştir. O artık eski hayatını aşmıştır. Saat on bir. Karanlık. Tüm bu karmaşık olay örgüsü çözümleniyor. Saat on iki. Mevcut durum. Ama yeni bir seviyeye yükseltildi. Bir kez kahraman oldunuz mu artık hiçbir şey aynı değildir. Çoğu popüler kitap ve hikaye bu tarihi formülü çok yakından uygulamakta. Açlık Oyunları'nın kahramanının macera şablonuna ne kadar iyi uyduğuna bakalım. Katniss Everdeen ne zaman hikayeyi yürüten maceranın onu çağırdığını duyuyor? Çekilişten kız kardeşinin ismi çıktığında. Peki ya yardım? Ona macerasında birileri yardım edecek mi? Haymitch. Peki ya ayrılış? Sıradan dünyasından ayrılıyor mu? Başkente gitmek için trene biniyor. Tamam, fikri anladınız. Sizin Harry Potter, Katniss Everdeen ve Frodo ile ortak noktanız ne? Siz de tıpkı onlar gibi insansınız. Kahramanın yolculuğu efsanesi tüm insan kültürlerinde var ve güncellenmeye devam etmekte.
Çünkü biz insanlar kendi dünyamızı sembolik hikayelerle yansıtmaktayız. Rahatlık alanlarınızı terk ediyorsunuz. Sizi dönüştüren bir deneyim yaşıyorsunuz ve sonra iyileşip bunu tekrar yapıyorsunuz. Kelimenin tam anlamıyla ejderhaları öldürmüyorsunuz ya da Voldemort'la savaşmıyorsunuz fakat bir o kadar korkutucu problemle yüzleşiyorsunuz. Joseph Campbell dedi ki, girmeye korktuğunuz mağarada aradığınız hazine yatar. Girmeye korktuğunuz sembolik mağara ne? Okul tiyatrosunun seçmeleri mi? Beyzbol denemeleri mi? Aşk mı? Rahatladığınız kitaplarda, filmlerde ya da televizyon şovlarında bu formüle dikkat edin. Bu formülü kesinlikle tekrar göreceksiniz. Ama aynı zamanda bu formüle hayatınızda da dikkat edin. Kendi macera çağrınızı dinleyin. Meydan okumayı kabul edin. Korkunuzu yenin ve aradığınız hazinede hak talep edin. Ve sonra tüm bunları en başından tekrar yapın.